Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şerhur Risale'l Adudiyye. Risaletel Adudiyye. Risaletul Vad' diye meşhurdur medreselerde. Diyor ki lafzdan niçin bahseder? وَلَمَّا كَانَ مَعْرِفَةُ أَقْسَامِ اللَّفْظِ. Lafz var ya Zeyd. Bi'tibari hususil vad'i ve umumih. Zeyd'in vad'i has, mevdu lehu has. Alem olduğundan dolayı. Bazılarında tam tersine vad'am mevdu lehu am. Üçüncüsü neydi? Vad'am mevdu lehu has. Damir, işaret, mevsulat hepsi buraya girer. Dördüncüsü neydi? Vada has mevdu lehu am, bu yok. Kelelerle tekrarladım. Ama bu hepsi vad'i şahsiyi ferdi. Bir de vad'i nev'i de dörde bölünür. Buna da ayrı bir kitap yazılması lazım. Allemenallahu iyyakum. وَلَمَّا كَانَ مَعْرِفَةُ أَقْسَامِ اللَّفْظِ بِاعْتِبَارِ خُصُوصِ الْوَضْعِ وَعُمُومِهِ. Niçin burada lafz söyledi? Onu yerleştirmek için söyler. Lafz, mütevakkaf aleyhi lafzdır. Ve taakkulil mevdu'i lehu, o da kezalike ya hastır ya amdır. Bakın lafzın vad'i has, mevdu'u lehu has. Vad'ın lafzı am, mevdu'u lehu kezalike am. Ama hep lafza dayanıyor. Mimma yetevakkafu aleyhil maksudu. Evet. Bu kanenin haberidir. Mimma yetevakkafu aleyhil maksudu. Kanenin haberi. Kema yazharu leke ba'de zalik. Biraz sonra anlarsınız ki hepsi lafza döner. Lafz amdır, lafz hastır, mevdu lehu hastır, yine lafzdır. Hepsi lafz. Onun için bede'e cevab-ı lemma geldi. Fil mukaddimeti. Şimdi bu hepsi mukaddimedir ha. Bi taksimil lafzı bi zalikel i'tibar. Zalikel i'tibar ne? Vada has ya da vada am, mevdu'u lehu has ya da mevdu lehu am. Ama hep lafza dayandırıyor. Fekal Bi'tibar husus ve umumla baktı. Fert ve terkip, ifrat ve terkip yöntemiyle bakmadı. İsim ve cümle ismiye, cümle fiiliye ile bakmadı. Has ve am yöntemiyle bakıyor. Şimdi gelin bizim iyiciyi iyi dinleyelim. Matin dedi el-lafzu kad yuda'u li şahsın bi aynihi Zeyd gibi. Bu metin değil midir? Evet. Sonra dedi el-lafzu bu ta nereye kadar gider? Ve kad yuda'u lehu ne? Demiyor ama da uzatıyor. Allah iyiliğini versin. Ben ne diyeyim yani? Bu kadar. Ha bi aynihi tamam. Ve kad yuda'u lehu bi'tibari emrin amin lehu. Emri am. Bakın Zeyd kendisi has, mevdu' lehu has. Bazı emri am mulahaza edilir. Ne gibi? Haza gibi. İsmi işaret. Müfrettir, müzekkerdir, gaibtir. Bu mülahazayla birisine konulur. Bak vad'i am, mevdu lehu has bu demek. Yani umum vasıtasıyla biri hasa konulur. İnşallah bu umum kesin mevdu lehu değil ha. Onun üzerine Teftezan ile Seyyid Kutup, Seyyid Şerif birbirine çok büyük mücadeleler var. Seheldir. El-lafzu kad yuda'u li şahsin bi aynihi. Zeyd cüssesine bırakılmıştır. Bir ayni onun için söyledi. Şimdi bizim Semerkandi bu cümleyi aça duruyor, açıyor. İ'lem. Ennel lafza fi asli lüga, lafz ne demektir? Bizim Semerkandi lügatına ve istilahına girmiş. Lafz fi asli lügatte. Örf-i nuhat değil ha. Mastarun doğru. Lafz mastar bir ma'na remyi. İdafe beyaniye ne demek? Reminin ta kendisi. İdafe beyaniye ne demektir? Yani mana ayrı, remi ayrı demek değil. Mana remi birdir.
Bir dese lafz mastardır de bizim Mulla Cami'de bir mana melfuz demişti. Dedi fehuve bi ma'nel mef'ul. Lafz bir mana melfuzdur. Demiş. Ben de söyleyeceğim. Mulla Cami'de de halk bir mana mahluk gibi dedi. Şimdi lafzı lügaten am olduğunu, umum ifade ettiğini, yetenavelu ma leyse savten ve la harfen fe yetenavel fa tefri'iyedir. Ya lafz aslı lügatte bir mana bir mana rami. Lafz bir şeyler atıyor. Belki elindeki taşları atıyor. Ağzındaki çekirdeği atıyor. Feyetenavelu ma lem yekun savten ve harfen. Ne savttır ne harftir. Çekirdeği at ne savttır ne harftir. Ve huve harfun vahidun ev ekser. Mesela lem yekun savten ve la harfen remin nevat gibi dedim. Çekirdeği ağzından atarsan harf savt değil ki. Lügate girer bu lafzdır. Bir de ve huve harfun vahidun ev ekser de olabilir. Mühmelen ev müstamelen sadiren minel femmi ev la. Sadiren minel fem olsa harf olur. Evla ise tarhun nevat olur. Çekirdek atma olur. Böyle bir tamim getirmiştir. Tekrar olsa da bu bizim Semerkandi bu kadar anlamış. Demek lügatten lafz geneldir. Bir, harf vahid ev ekser, mühmelen ev müstamelen, mühmelen mana yok. Kıceç biceç. Müstamelen zeyt gibi. Sadiren minel femmi çekirdek gibi. Yok. Çekirdek minel femmi ağızdan çıkan harf gibi. Evla çekirdek gibi. Lafzı uzattı da uzattı. Semerkand'ın işi yok yapmış. Lakin bu istidrak niçin olur?
Bu daimi, daimi midir? Lakin istidrak geldi düzeltiyor. İstidrak ne? Kelam-ı sabıkı sapıkı düzeltmek. Bu müstemir midir? Daimen böyle mi lügate? Dedi lakin hussa saniyen fi urfil lüga. Bak biraz evvel asl lüga. Ama bir de örf-i lüga var. Lafz dediği anda biraz da tahsis edilmiş örf-i lügatte. Bima huve sadır minel femme tahsis edilmiş. Bak biraz evvel mühmel girdi, müstamel girdi, ma leyse savftan ve la harfen genişleşti, genişlettirdi. Ama örf-i lügatte sadiri minel fem tek giriyor değerli kardeşim. O da mines savtil mu'temidi alel meharic zeyd. Bak. Mines savtil mu'temid ala meharic. Mahrecül huruf ağızdan çıkar ya. Harfen vahiden ev ekser. Mühmelen ev müstamelen. İnşallah anlaşılmıştır. Yukalu lafzatullah. Allah ağızdan çıkar ya. Fela yukalu lafzatullah. Lafzatullah. Allah'ın kelamına lafz deme. Niçin? Kur'an lafzatullah değil. Çünkü bu örf-ü lügatte ağza bağlı meharicül huruf. Allah'ta tasavvur edilmez. Ne denilir? Kelimetullah denilir. Kelamullah denilir. Çünkü biraz da ne dedi? Ya'temidu ala meharicil huruf dedi. Allah'ta bu tasavvur elme kelimetullah denilir. Öyle demiş. İtiraz edebilirsin Semerkandi'ye. Ve fi istilahin nuhatta lafz ne demek? Şimdi biraz daha tahsis ederek. Demek aslı lügat var, örfü lügat var, istilahin nuhat var. Ma min şe'nihi. Lafz öyle bir şeydir ki may mevsufedir. O zaman eşşey'u değil şey'ün. May mevsule olsa eşşey'u olur. Min şe'nihi en yastura minel femmi. Onun şe'nindendir ki ağızdan çıksın. Bak Kur'an şe'nindendir, benim ağzımdan da çıkar, meharic huruftan da çıkar.
Minel harfi vahiden kâne ev akthar ev tecri ahkamul lafzı, ona ahkam-ı lafzına cari olur. Kel atıf olur, vel ibdal olur. Bu böyle ürfu nuhatta lafz bu. O zaman lafzutullah diyebilirsin Kur'an'a. Feyendericu fihi kelimatullah olur. Çünkü o da ma min şe'nihi en yahruce minel femdir. Evet değerli kardeşlerim, ve keza damairu elleti yecibu istitaruha. Kaç tane vacibul istitar damir var? 4. Caizül istitarlar, vacibul istitar. Değerli kardeşlerim, ve hâzel ma'na istilahın nuhat mı? Örfül ehli lüga mı çok geneldir? İstilahın nuhat mı? Dedi ve hâzel ma'na a'ammu minel evveli. Örfül lügatten daha geneldir. Çünkü biraz örfü lügatte Allah'ın Kur'an'ına lafzatullah diyemezdin. Buna göre diyebilirsin. Mami şe'ninden dolayı. Bence anlıyorsunuz. Aslı lügat değil, aslı lügat hepsinden geneldir. Aslı lügat biraz da söyle. En a'ammi ve huvel muradu hahuna. İstilah-ı nuhattan lafz dediği anda işte burada muradi ici aslı lügat değil, örf-ü lügat değil, istilah nuhattır. Evet, lamdan da biraz bahsedelim. El lafz. Bak önce lafzdan bahsetti, sonra elif lamdan. Çünkü asıl lafzdır, elif lam sonradan gelmiş. Semerkandi bilir. Ve lamu fihi imma lil cinsi, cinsu hakikat. Er-raculu mesela afdal minel mer'a cins. Min haysu husuluhu fi ba'di efradihi ani el ahdi zihni. Mesela ahdi zihni ne? Ahdi harici, ahdi zihni, ahdi elif lam cins, bir elif lam istigrak. Yani elif lam ahdi zihni demek ekelehu zibu. Bir tane kurttur, o da belirsiz. Ferdi münteşir. Ne derler? Ferdi münteşir diyorlar.
Onun için ahdi zihni el-lafzu, lafzlar arasında bir tane lafz. Kurtlar arasında bir kurt. Ekelev zib. Ev elif lam, ev ikinci bakış. Li hissatin muayyenetin min cinsin mutlakil lafzi ve huvel mevdu'u minhu. Belli olan, müstamel olan lafz. Mevdu, mühmeli çıkart. El lafz, o lafz. O zaman adil haricidir, ma'lumdur fil haric. Evet, ve hine izin eğer elif lam-ı ahadi harici olsa, el lafz da mevdu alınırsa, yecibu en yuda'u, en yuhmel kavlu kad yuda'u var ya, yuda'u demişti tarifte. Kad yuda'u dedi, yuda. O zaman zaten mevdu'dur, yuda'u tekrar olur. Alel uduli anil madi ilel mudari. Niçin uduli anil madi ilel mudari, niçin madi demedi de vudi'a demedi, yuda'u dedi? Zaten mevdu'dur, yuda'u olmaması lazım. İmma li istihdari sureti li nev'i garabe. Baba, fiili mudarı tüm Kur'an'da gelirken sözlerde, tariflerde bir şeyi canlandırıp istihdar etmesi, zihninde diri tutması. Nev'i garabetinden dolayı. Mesela bir garip bir hadise olursa Kur'an onu neyle gösterir? Fiili mudare ile gösterir. Ev li teahhuril vadi anil lafzı bi nazari ile zat. Önce zati lafz, sonra vada olmuş, ona yuda'u gelmiş fiili mudare. Mesela anladınız mı? Yuda'u lafz önce oldu, sonra vada geldi. Onun için fiili mudare geldi. İza temehhede haza, takarrur ve tesebbut eyledi ki lafz burada mevdu' demektir. Temehhede bastu temhid, ön söz. Asas yerleştirmek sebebi subut manası. Zihinde yerleşti mi? Ekmek yediğin gibi ilim yiyeceksin. Pekiştire pekiştire, sindire sindire. Yarın oraya okuyacak. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.